Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Bir süredir danışanlarım arıyorlar ve şöyle bir soruları var. Derler ki, kimse beni anlamıyor. Neden ben kendimi hep ispatlamak zorunda kalıyorum? Bu yüzden kendimi ispatlama uğraşı yüzünden sürekli enerjim düşüyor. Ama yine de kimse beni anlamıyor. Birkaç saat önce bir danışanım aradı. Dedi ki, çalıştığım iş yerinde ben bundan birkaç hafta önce yapılması gereken ve bizim için daha iyi olacak bir şeyi önerdim. Herkes bana güldü ve yapmadılar. Kabul görmedi söylediğim. Aradan 2 hafta geçti. Yeni biri geldi iş yerine. Daha yeni başlamış. Ben yıllardır orada çalışıyorum. Aynı öneriyi o kişi yaptı. Bir anda kabul gördü. Ve ben o an delirdim. Bütün enerjim düştü. Bana kasıt mı yapıyor bu insanlar diye. Hocam diyor, ben bundan nasıl kurtulabilirim? Ne yapabilirim? Ondan daha iyiydi önerim ama getirdiğim öneriyi hiç kimse kale almadı, bakmadı, güldü geçti. Ama aradan 2 hafta geçti. Ne oldu? Ve henüz daha tanımadıkları biri geldi ve bu insan bunu önerdiği zaman da bir anda baş tacı edildi. Burada ben neyi eksik yapıyorum? Neden benim söylediklerim değer bulmuyor? Kimse beni neden anlamıyor diyor. Aynı olaylar sizin başınıza da geliyor mu? Kimse beni anlamıyor diyor musunuz? Hep kendimi ispatlamam gerekir diyor musunuz? Evet dostlarım benim. Bu sorun aslında daha önceki videolarımda bilinçaltının nasıl oluştuğuyla ilgili bilgiler vermiştim. 7'sinde neysen 70'inde de olsun diye. Eğer sen bulunduğun çevrede 7 yaşına kadar kabul görmediysen ve kendini hep ispatlamak zorunda kalmışsan, ve seni anlamayacaklarına inancın gelişmişse, en güzel önerileri de getirsen birileri çıkacak ve senin getirdiğin öneriler anlaşılmayacak ve sen hep kendini ispatlamak zorunda kalacaksın ve kimse seni hiçbir zaman anlamayacak. Ne eşin anlayacak, ne çocukların anlayacak, ne patronun anlayacak ve bu hayatının sonuna kadar böyle gidecek. Bundan dolayı da sürekli ızdırap ve acı çekeceksin. Eğer kabul görseydin zamanında o 7 yaşına kadar öyle bir düşünce geliştirirdin, öyle bir inanç geliştirirdin. Söylediğin en basit, en alık şey bile çevren tarafından kabul görürdü. Çünkü herkes beni anlar. Benim her söylediğimi insanlar kabul eder diye bir düşüncen oluşurdu. Bu değişmez mi? Tabii ki değişir. Ve bugün ben kendimi ispatlamak zorunda kalıyorum. Kimse beni anlamıyor diyen dostlarım, hadi geçin oturun karşıma, birlikte bir eft çalışması yapalım ve artık bundan sonra kendimizi kimseye ispatlamak zorunda kalmayalım. Bir de kimse beni anlamıyor demeyelim. Varsanız oturun, birlikte çalışalım. Öncelikle isterseniz videoyu bir izleyin. Siz de kendi sözlerinizi çıkarın. Ben kendime genel anlamda sözler koyarak başlayacağım. Siz de kendinizi esas muzdarip olduğunuz neyse onun sözlerini oluşturarak benimle birlikte genel sözleri de söyleyerek bu çalışmayı yapalım ve kendimizi kimse beni anlamıyor demekten arındıralım dostlarım benim. Hadi oturun karşıma ve birlikte bunu yapalım. eft çalışmasını bilmeyen dostlarım beni takip ederek yapabilirler ya da daha önce verdiğim kurstan bunu öğrenip kendilerine uygulayabilirler. 9 tane eft kursu dersi var. Videoların arasında gidip o kursu oradan tamamlayın. eft sizin elinizde muhteşem bir alete dönüşebilir ve hayatınızdaki birçok zorluğu bu yöntemle kolaylıkla dönüştürebilirsiniz dostlarım benim. Hadi başlayalım. Kimse beni anlamıyor.
Kendimi ispatlamam gerekir. Ben bir şey söylerim ama herkes benimle dalga geçiyor. Başkası gelir, bir şey söyler ve o söylediği şey bir anda kabul olur ve sanki ben bunu söylememişim gibi canım sıkılır. Enerjim düşer. Ne yapacağımı bilemiyorum. Aynı öneriyi yaptım bundan birkaç hafta önce ama kimse kale bile almadı. Şimdi sıradan biri geldi, aynı şeyi söyledi. Herkes sanki de ilk defa duymuş gibi kabul etti. Ve ben bu yüzden, ben nasıl insanım? Ben kendimi anlatamıyorum. Kimse beni anlamıyor. Bu yüzden enerjim düşüyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ben bu yüzden kendimi değersiz hissediyorum. Bu değersizlik duygusuna rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben kendimi çok seviyorum. Kimse beni anlamıyor. Hiç kimse beni anlamıyor. Birileri gelir, çok basit bir şey söyler. Hemen anlaşılır. Ben detaylarıyla her şeyi koyuyorum. Ama kimse beni anlamıyor. Ne eşim, ne çocuğum, ne patronum, hiç kimse beni anlamıyor. Kendimi ispatlamam gerekir. Bu değersizlik duygusuna, bu anlaşılmama korkusuna rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Kimse beni anlamıyor. Benim anlaşılmama korkum var. Bu anlaşılmama korkuma rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben kendimi çok seviyorum. Kimse beni anlamıyor. Hiç kimse beni anlamıyor. Bu yüzden kendimi değersiz hissediyorum. Benim anlaşılmama korkum var. Bu anlaşılmama korkusuna rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben kendimi çok seviyorum. Gözler. Benim anlaşılmama korkum var. Bu anlaşılmama korkuma rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben kendimi çok seviyorum. Bu anlaşılmama korkuma rağmen, bu anlaşılmama korkuma rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben kendimi çok seviyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Hayatımın kaptanı benim. Patron benim. Ben ne istersem o olur. Sevgili sürüngen beynim, şimdi sana güvende olmak için gerekli olan yeni kararımı bildiriyorum. Her ne kadar da kendimin aslında ne olduğumu ya da ne olmadığımı sürekli başkalarına ispatlamaya çalışıyorsam da artık bu çabamdan tamamıyla özgürleşmeyi seçiyorum. Kimseye hakkımda düşündüğünden farklı olduğumu ispatlamak zorunda değilim. Kimsenin hakkımdaki düşüncelerini değiştirmek için özel bir çaba harcamak zorunda da değilim. Nasreddin Hoca'nın dediği gibi el alemin ağzı torba değil ki büzesin. Akılları pazara çıkarmışlar. Herkes gitmiş yeniden kendi aklını aldı. Nazar değmeyen tek şey akıldır. Çünkü kimse kimsenin aklını beğenmez. Bu yüzden nazar da etmez. Şimdi herkesin beni anlamak zorunda olmadığını kabul ediyorum. Herkes beni kendi doğrusuna göre değerlendirebilir. Ama bunun benim üzerimde hiçbir etkisi yok. Ben kendi doğrularımı, kendi iç sesimi dinleyerek rahatlıkla bulurum. Şimdiye kadar güvenilir, anlayışlı, değerli, iyi, güçlü, tutarlı, haklı, sevilebilir olduğumu ve daha birçok şeyi ispatlamak için boşu boşuna uğraştım, durdum. Artık bu çabama son veriyorum. Gerçek ben neyse odur. Yüzüme taktığım tüm maskeleri şimdi çıkarıp çöpe atıyorum. Benim kendimi herhangi birine ispat etmeye ihtiyacım olmadığını kabul ediyorum.
Herkes kendine baksın. Kendimi başkalarına ispat etme duygusundan tamamıyla ayırıyorum. İnsanların ne düşündüğünü önemsemeye son veriyorum. Herkes kendine baksın. Ben ne yaptığımı biliyorum. Ben kendime güveniyorum. Ben kendimi onaylıyorum. Benim onların onayına ihtiyacım yok. Ben kendime güveniyorum. Ben ne yaptığımı biliyorum. Benim onaya, takdire ihtiyacım yok. Çünkü ben kendimi onaylıyorum. Bu yüzden ister kabul etsinler, ister etmesinler. Bu onların sorunudur. Aslında ben üzülmek yerine onların beni kaybetmelerinden dolayı onların üzülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben kendimi çok seviyorum. Benim kendimi herhangi birine ispat etmeye ihtiyacım olmadığını kabul ediyorum. Ben kendime güveniyorum. Ben ne yaptığımı biliyorum. İçimdeki bundan dolayı oluşan üzüntülerin şimdi uçup gitmesine izin veriyorum. Artık rahatım, özgürüm, kendimi güvende hissediyorum. Benim kimsenin onayına, takdirine ihtiyacım yok. Ben kendimi biliyorum. Bu da bana rahatlık ve özgürlük veriyor. Sonunda olması gerektiği gibi artık birine bir şey ispatlamam gerekmiyor. Ben kendim olmayı seçiyorum. İster kabul etsinler, ister etmesinler. Bu benim özgürlüğüm. Şimdi nefes alıyorum ve rahatlıyorum. Çünkü ben özgürüm. Ben özgürüm. Ben özgürüm. Ben özgürüm dostlarım benim. Ben özgürüm. Ben özgürüm. Sonunda olması gerektiği gibi ben özgürüm. Ben özgürüm. Ben özgürüm dostlarım benim. Ben özgürüm. Derin nefes alın ve bırakın. Evet dostlarım benim. Eğer böyle bir sorunla karşı karşıyaysanız, enerjiniz bu yüzden düşüyorsa, kimse beni anlamıyor diyorsanız bu çalışmayı mutlaka yapın. Sizi ilgilendiren konu nedir bilmiyorum. Oradaki sözlerinizi çıkarın.
Benim yaptığım gibi de uygulamaya çalışın. Göreceksiniz ki rahatlayacaksınız aziz dostlarım. Ve artık kimsenin söylediği bir şeyden dolayı kendinizi üzmeyeceksiniz. Herkes sizi anlamak zorunda değil. Dışarıda bir olay olsa, 100 kişi seyretse tek tek sorun. Herkesin kendine göre farklı bir bakış açısı var. Bu yüzden oradaki 100 kişi 100 ayrı cevap verecek. Ve bunlar birbirine uymayabilir. Aynı olayın 100 farklı versiyonunu dinleyebiliriz. Bu da insanların parmak izleri gibi birbirlerinden ne kadar farklı olduğunu gösterir. Ve kimsenin düşüncesi size uymayabilir. Bırakın, siz teksiniz. Siz özelsiniz. Kabul eden eder, etmeyen etmez. Bu sizin derdiniz değil dostlarım benim. İlk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yaptınız, paylaştınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.